Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz videomuza. Yapmakta olduğumuz işlem su kaçağı tespitini noktası olarak tespitini sağlamak. Daha sonrasında tes-, e, yap-, bulmuş olduğumuz arızanın tamirini yaparak ve fayanslarının aynı şekilde tamirini yaparak müşterimize teslim etmek gayreti içerisindeyiz. Sizler de böyle bir sıkıntı ile karşı karşıya kalırsanız İstanbul Anadolu yakası tüm bölgelere hizmet vermekteyiz. sıfır iki yüz on altı üç yüz doksan sekiz kırk on dokuz numaralı telefonumuzla yedi yirmi dört bizlere ulaşabilirsiniz. Evet, İstanbul Anadolu yakası tüm bölgelere hizmet veriyoruz. Şu an videonun fayans yapma bölümündeyiz. Kırdığınız, kırmış olduğumuz iki tane fayansın kırk beşe kırk beş fayansların yerine montajını tekrar aynı şekilde sağlıyoruz. Sağlamış şekilde. Fayans işleminden sonra derzi vererek temizliğini yapıyor ve müşteriye temiz bir şekilde teslimini sağlıyoruz. TeTa Tesisat sudan sebeplerden her